Şimdi öncelikle malzemelerimizden başlayalım biz abi. Çünkü geçenki videomuzda malzemeleri yazmayı unutmuşuz. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün zeytinyağlı sabun yapacağız. Malzemelerimiz zeytinyağı, kostik, lavabo açıcı, şu sodyum hidroksit yani, su. 3 malzemeden oluşuyor sabunumuz. Şimdi tartacağız malzemelerimizi ve olmazsa olmazımız hassas terazi. Malzemelerimizi tartacağız. Bundan sonra kademe kademe sabun yapımını sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar öncelikle zeytinyağlı sabun yapımında kullanacağımız malzemeleri veriyorum. 100 gram sabun için 95 gram saf zeytinyağı veya normal zeytinyağı, 30 gram su ve 13 gram kostik sodyum hidroksit, namı değer lavabo açıcı. Malzemelerimiz bunlar. Evde bu malzemeleri kullanarak sabunumuzu çok rahatlıkla kendimiz yapabiliriz.
Şimdi abi şimdi arkadaşlar söylediğiniz gibi biz yorumlarla yeni videomuzu çekecektik.
Dur.
Şimdi bazı yorumları okuyorum size. Ona göre biz de tabii ki cevaplayacağız. Şimdi bir arkadaşımız kostiği açık havada deyip evde yaptığımızı söylemiş. Şimdi biz bu evde yapmamızın sebebi yani size nasıl yapıldığını öğretmek. Ama diyoruz ki zaten dışarıda yapın çünkü evin içerisinde tehlikeli. Neden tehlikeli abi?
Neden tehlikeli? Suyla sodyum hidroksit tepkimeye girdiği zaman zehirli bir gaz açığa çıkarıyor. Diğer kimyasallarda olduğu gibi işte yüzey temizleyiciler olsun, çamaşır suları olsun, bunlar gibi bir zehirli gaz açığa çıkarıyor ve solunması sağlık açısından tehlikeli.
Şimdi bir yorumda şöyle gelmiş. Tuz ne kadar eklenecek demiş.
Tuzun belli bir ölçüsü yok. Yani çok az bir miktar koyuluyor. Onu ben de net ölçüsünü bilmiyorum. Daha doğrusu kullanmıyorum.
Lavabo açıcı ne kadar kullanacağını söylemiş. Onu zaten sen söyledin.
Lavabo açıcı 100 gram sabun için 13 gram kostik kullanılır.
Anlamadığınız yerde de videoyu tekrar açıp izleyin arkadaşlar. Çünkü bazı yerlerde biz zaten malzemeleri söylüyoruz. Şimdi bir kişi de şöyle demiş. Dondurucuda bekletsek olur mu? Bu herhalde sabunu bahsediyor burada.
Dondurucuda bekletmek pek sağlıklı olmaz. Çünkü dondurucuda eğer içinde daha karışıma girmemiş su varsa donar. İyi olmaz. Öbür türlü tepkimeyle beraber donacağı için dışarıda kendi oda şartlarında daha iyi olur.
Karışım oranı nedir?
Bunu daha sonra mı verelim, şimdi mi anlatalım?
Karışım oranı derken zaten videonun başında belirtmiştik. 95 gram zeytinyağı, 13 gram kostik, 30 gram su. Çok az bir miktarda tuz.
Şimdi bir güzel sorumuz daha var. Sıvı kostik kullanılır mı diye sormuş bir izleyicimiz.
Açıkçası sıvı kostikle ben hiç denemedim ama benim görüşüm kullanılmayacağı yönünde. Çünkü sıvı kostikte muhtemelen farklı bir kimyasal vardır ki sıvı kostik olarak formatı olsun. Kontrol edip kullanılabilir. Bizim için önemli olan ibare şuradaki sodyum hidroksit. Bakın burada görünüyor zaten %98 veya %99 bu oran. Ama sıvı kostikte bunun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendim de bakmadım açıkçası.
Kostik kimyasal nasıl doğal sabun oluyor?
Kostik kimyasal nasıl doğal sabun oluyor? Kostik sabunlaşmayı sağlayan bir kimyasal.
Reaksiyona mı giriyor?
Reaksiyona girip sabunlaştıktan sonra herhangi bir kimyasal etkisi kalmıyor. Kısacası köylerde kullanılan külün yerini alıyor. Çünkü köylerde kullanılan külü biz tam oranını bilemiyoruz. Tutturmak zor. O yüzden kostik kullanıyoruz. Çünkü ölçümüz var.
Ayçiçek yağından sabun olur mu?
Sadece ayçiçek yağından sabun olmaz. Zeytinyağıyla karıştırıldığı zaman olur tabii ki. Bütün yağlarla olur. Sadece ayçiçek yağıyla değil, daha kaliteli bir sabun elde edilir.
Şimdi bir izleyicimiz de zeytinyağından sabun olmaz demiş. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey var mı? O zaman herhalde bu sabunu yapılan yerler işte Balıkesir olsun, Ege yöresi olsun, herhalde bunlar işi bilmiyor derim. Bu arkadaş biraz hayali çalışmış. Zeytinyağlı sabunu herhalde gidip de pamuk yağıyla yapacak halim yok. Adı üstünde zeytinyağı sabunu yani. Neyse, o arkadaş biraz polemiğe girmek istemiş. Gerek yok bunlara.
Şimdi arkadaşlar sizden aldığımız yorumlar bunlar böyle. Biz tabii ki atladıklarımız olduğu zaman siz yine yeni videomuzda yorumlarınızı yazın. Biz yine onlara göre tekrar video çekme ihtiyacı da duyabiliriz. Hani size yardımcı da olmaya çalışırız. Zaten sürekli yaptığınız yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz herkese. Şimdi abi videoyu şöyle yapalım. Nasıl yapılışına geçelim.
Evet, yapım aşamasına geçelim. Kademe kademe nasıl olduğunu, nasıl gittiğini beraber yaparak görelim. Arkadaşlar sabun yapımına geçiyoruz. Öncelikle yağımızı tartacağız. Malzemelerimizi tartacağız. İki kademede sabunumuzu oluşturacağız.
Okunuyor değil mi?
Ben 200 gram sabun yapacağım. Yani 190 gram zeytinyağı kullanacağım bunun için.
Şimdi bu bak zeytinyağı saf mı diye soranlar da olur.
Zeytinyağı üstünde yazdığına göre saf. Açıkçası çıkarılırken ben şey yapmadım. Bu malzememizi ayırıyoruz, zeytinyağımızı. Ondan sonra kostik için İkinci olarak kostiğimizi tartıyoruz. 100 gram sabun için 13 gram kostik demiştik. 200 gram sabun yapacağız. 26 gram kostik.
Ne kostikler boncuk mu?
Yani. Şimdi kostiğimizi de kenara alıyoruz. Ondan sonra suyumuzu tartacağız. 30 gram su 100 gram için, 100 gram sabun için 30 gram suydu. 60 gram suyumuzu tartıyoruz. Dur, olmadı. Suyumuzu tartıyoruz. 200 gram sabun için 60 gram su kullanacağız. Tamam. Su biraz fazla olabilir. Onda pek bir problem çıkmaz. Şimdi malzemelerimiz burada hazır. İki aşamada yapacağız sabunumuzu. Bir tarafta su ve kostiğimizi birleştireceğiz. Diğer tarafta da zeytinyağımızı biraz ısıtacağız. Zaten su ve kostik birleşince ısı açığa çıkacak. En son olarak da kabımızda sabunumuzu karıştırıp donmaya bırakacağız.
Bak tekrar söylüyoruz arkadaşlar, bunu evde yapmayın. Dışarıda bir yerde yapmaya çalışın. Biz evde yapıyoruz size göstermek için. Yani bizi de yanlış anlamayın. Siz niye evde yapıyorsunuz diye bir şey yok. Biz siz öğrenin diye.
Evet,
Ama riskli iş.
havalandırması olan bir yerde yapılması gerekiyor kostik ve su karışımının. Çünkü zehirli gaz açığa çıkardığı için ve sağlık için tehlikeli olduğundan dolayı açık havada veya havalandırması güzel olan bir ortamda yapılmalı. Şimdi yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar koyduğumuz zeytinyağını ocakta biraz ısıtacağız ki sabunlaşma tepkimesi hızlansın.
Biz ocakta uzun süre tutmayacağız arkadaşlar bunu. Size zaten dakikasını yazarız videoda aşağı.
Hayır. Ocakta uzun süre tutmanın hiçbir anlamı yok. Hafif ılıklaşsın. Zaten zeytinyağımızı ocağımıza koyduk. Orada ısınırken biz burada su ve kostik karışımını yapacağız. Suyun içine kostiğimizi ekliyoruz. Zaten kostiğimizi ekledikten sonra kostik yaklaşık olarak suyla tepkimeye girdikten sonra 85, bakın buhar çıkıyor.
Bakın zaten duman nasıl çıkmaya başladı.
Bu buhar sağlık açısından tehlikeli olduğu için biz bunu o tepkimesi gerçekleştirene kadar balkona atıyoruz. Dışarıya çıkarıyoruz. İşte kostiğin tehlikeli olan kısmı burası. Bakın nasıl buhar çıkıyor ve şu an aşırı derecede ısınmış durumda. Ondan dolayı açık ortamda veya havalandırmalı ortamda yapılması sağlık açısından ve güvenlik açısından daha uygun.
Tamam. Arkadaşlar zeytinyağımızı ısıttık.
Boşver gitsin yansın.
Arkadaşlar ısıttığımız yağı karıştıracağımız kaba alıyoruz.
Yağ kaç gramdı yine tekrar söyle de.
Yağ 190 gram.
Çünkü bazı izleyicilerimiz sadece sormak için soruyor.
Bu 200 gram sabunun neden 190 gram olduğuna, 200 gram yağın 200 mililitre yağın karşılığı 190 gramdır. Su veya herhangi bir madde gibi değildir yağ. Daha hafiftir. Ondan dolayı. Şimdi karıştırmaya başlıyorum.
Kaç dakika karıştıracağız abi bunu?
O kendini gösterecek muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıracağız. Yavaş yavaş kostik su karışımımızı veriyorum. Bakın aşağıda hemen sabunlaşmaya başladı bile. Bakın rengi değişiyor aşağıdan. Yavaş yavaş böyle karıştıra karıştıra geliyorum. Kostiğimi veriyorum. Fark ettiyseniz zeytinyağının rengi değişti. Sabunlaşma reaksiyon başladı bile. Kabımızı kenara alıyoruz ve karıştırmaya yavaş yavaş yine karıştırmaya devam ediyoruz. Ta ki yoğunluğu artana kadar. Tahta çubuk kullanmama yorum yazan arkadaşlar olabilir. Bu kullanılan malzemeler herhangi bir şekilde bir daha kullanılmayacağı için ben de bulduğum bir tane tahta parçasıyla karıştırıyorum. Siz kaşık da kullanabilirsiniz, çırpıcı da kullanabilirsiniz. Şimdi sabunlaşma işlemi tam olarak gerçekleştiğinde, birbirine karıştıklarında muhallebi kıvamında olacak. Zaten yavaş yavaş sertleşiyor, koyulaşıyor. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle her yerine dağılacak. İsteyen bu esnada tuz da koyabilir. Bakın ne kadar tuz dediğinizde bir tutam tuz atıyorum sadece. Çok fazla değil.
Tuzun bir miktarı yoktu değil mi abi?
Yok. Yani
İsteyen istediği kadar atsın.
göz kararı atıyoruz. Çok fazla olmasın.
Yani Kostiği fazla kullanırsak ne oluyor?
Kostiği fazla kullanırsak vücudumuza zararlı olabilir. pH oranı artabilir.
Çünkü yorumlardan bir kişi yazmıştı öyle, ellerim kızarıyor diye bir yorum gelmişti.
El kızarması bu karıştırma işleminde bir noksanlık olabilir. Çünkü yani sabunla yağ, kostikle yağ birbirine girmediği zaman öyle bir ihtimal var, evet.
Peki abi, bazı izleyicilerimiz de renkli sabun nasıl yapılır diye sormuş.
Renkli ve kokulu sabun bu karışım esnasında gıda boyası ve esans katılırsa istediği renkte, istediği kokuda sabun elde edilebilir.
Arkadaşlar siz abone olun. Biz bir beğeni alalım. Duruma göre yeni videomuzda renkli sabun da yaparız sizin için.
Tabii tabii, çeşit çeşit. Yani evimizde kendi imkanlarımızla yapabileceğimiz birçok şeyin videosunu çekip paylaşacağız.
Abone olmayı da unutmayın.
Yani ben bu sabunu yapıyorum. Dışarıdan sabun almaktansa kendim yapmayı tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Bakın rengi gitgide rengi bir değişik olmaya başladı. Koyulaşıyor. Bu daha da artacaktır. En sonunda muhallebi kıvamına gelince artık soğumaya bırakacağız. Arkadaşlar karıştırma işlemimizin sonuna geldik. Sabunlaşan zeytinyağı, bakın kıvamı böyle. Şu şekil. Muhallebi kıvamında. Bunu isteyen farklı bir kaba dökebilir. İsteyen karıştırdığı kapta donmaya bırakabilir. Ben bunu bu şekilde donmaya bırakacağım. Kuruduktan sonra son halini tekrar sizle paylaşacağım.
Donmaya şimdi dışarıda mı bırakıyorsun abi? Buzdolabında da hani belki onu da sormuş olabilir o izleyicimiz.
Şimdi hava soğuk olduğu için dışarı bırakmıyorum. Donma, buz tutma ihtimalinden dolayı. Ben bunu kapağını kapatacağım. Şu şekil.
Ama bunu da buzdolabına koyarsak bu sefer koku yapar değil mi?
Hayır, bu yok.
İçeride buzdolabında da kokmaz mı?
Muhafazalı kapakta bir şey olmaz. Bu şekilde aynı yoğurt mayalar gibi sarıp fırının içine atacağım. Orada bekleyip donacak. Bir iki gün sonra da kabından çıkaracağız. Arkadaşlar sabun karışımımı ben böyle sarıyorum. Şu şekil ve Fırınıma atıyorum.
Biz donması için fırına koyduk arkadaşlar ama siz tabii farklı yerlerde de muhafaza edebilirsiniz.
Hava soğuk olduğundan dolayı bu böyle bir şey yaptım. Fırına koymak istemeyen mutfak olur, oda olur. Oda sıcaklığında donmayı bekleyecek. 1-2 gün yeterli. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, yorum atın. Bizleri destekleyin arkadaşlar. Biz de sizin desteklerinizle yeni videolarımızla sizin karşınıza çıkmaya devam edelim.
Evet,
Kendinize iyi bakın.